Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda InDesign'da işimizi çok kolaylaştıracak otomatik olarak içindekiler bölümü nasıl hazırlanır bundan bahsedeceğiz. İki tane paragraf stili oluşturmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi içindekiler bölümü için, diğeri ise başlıklarımız için olacak. Adım adım ilerleyelim. İlk olarak içindekiler bölümü için paragraf stilimizi oluşturalım. Buraya başlık yazdım. Tab tuşuna bastım ve bir yazdım arkadaşlar. Burayı seçiyorum. Windows menüsünden paragraf stil bölümünü açmamız gerekiyor. Daha sonra artı ikonuna basarak yeni bir paragraf stili oluşturmuş oldum. Çift tıkladım. İsmini içindekiler olarak değiştirdim. Şimdi Tab menüsüne geldik. Sayfanın sonuna kadar getirdim ve leader yazan yere nokta koydum. OK tuşuna bastım arkadaşlar. Ben içindekiler bölümünün bu şekilde görünmesini istiyorum. Artık buna ihtiyacımız kalmadı. Silebiliriz. Paragraf stilimizi oluşturduk. Şimdi başlıklarımız için bir tane paragraf stili oluşturalım. Tekrar başlık yazdık. Çok fazla bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Tekrar artı ikonuna bastık. Yeni bir paragraf stili oluşturmuş olduk. Buna da başlık diye ismini değiştirelim arkadaşlar. Sadece fontunu değiştirelim. Ve OK tuşuna bastık. Şimdi başlık stilini bizim bazı yerlere uygulamamız gerekiyor. Yani başlıklarımıza uygulamamız gerekiyor. İşlemin yüzde yetmişini bitirdik arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki menüden arkadaşlar buradan Table of Contents bölümünü açıyoruz. İsmini içindekiler olarak değiştirdik. Başlık stilimizi sol tarafa alıyoruz ve başlık stilimize içindekiler stilini uygulamasını istiyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok başka arkadaşlar. OK tuşuna bastıktan sonra otomatik olarak içindekiler bölümünü oluşturmuş olmamız gerekiyor. Ve oluşturduk arkadaşlar. E, işlem bu kadar basit. Bizim işimizi oldukça e, çok kolaylaştıracağını düşünüyorum. Abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler.